Burası yakılan Marmaris Hisarönü Köyü. Köyün adı Hisarönü. Bu tepede binlerce yıllık hisar kalıntıları var. Ve bütün ağaçları haşladılar. Aylardır kese kese bitiremediler. Taşıyorlar kamyonlarla. O tepenin arkası taş ocağı. Ve o tepeleri de istiyorlarmış. Burası çok güzel bir köydü. O tepede ise binlerce yıllık dünyanın ilk kadın hastalıkları hastanesinin olduğu söylenir. Kalıntıları oradadır. Manzara müthiştir. Oradan Datça'ya doğru, Yunanistan'ın Sima Adası'na doğru çok güzel bir görüntü vardır. Maalesef gördüğünüz gibi kepçeler hep yol açıyor. Dozerler yaktıkları yerlere. Rivayetlere göre bu bölge Avustralyalı bir şirkete satılmış. Önce satmışlar, sonra yakmışlar. İşte ağaçları görüyorsunuz. Henüz buraya gelmediler çünkü bunlar çok işe yarayacak kerestelik gibi gözükmüyor ama dağları hep kestiler. Burada da eski bir kalıntı var. Ve buradan meşhur Hisarönü Körfezi. Hemen o görünen yerin arka tarafında Şahenklerin oteli var. Sol tarafında, karşısında da bir zamanlar Akın İpek'in oteliydi. Şimdi Melih Gökçek'te diyorlar. Burası da ünlü Emel Sayın Koyu. Orası meşhur Çubucak Kampı. Yaz geldiğinde on beş yirmi bin kişi yaşar aylarca çadırlarda, karavanlarda. Ama oranın da satıldığı söylenir. Ve bu otelde yabancılarda. Burası da böyle çok güzel havadar bir yerdir. Batıdan gelen havayı olduğu gibi alır. Bu yüzden çok talep görür. O tarafta dere var. Derenin orada da Cumhurbaşkanı'nın dünürünün yirmi beş dönüm yer aldığı söylenir. Orada da şu anda bir takım çalışmalar yapılıyor.